Öncelikle sizinle burada olmak güzel, bir arada olmak güzel. Sizi zaten halinizi dışarıdan izliyorduk, bir arada olamıyorduk. Gösterdiğiniz hassasiyetten dolayı burada bir aradayız. Teşekkür ediyorum Afşin Esnaf adına da inşallah. Zaten Ticaret Odası Başkanım ana sorunlar noktasında güzel bir dosya hazırlamış sağ olsun. Bize de çok bir şey kalmamış. Yalnız biz de buraya toplantıya geleceğimizi duyduğumda elektrikçi esnafımızın bir tane sorunu var. Bizim için büyük ama sizin için zannedersem ufak ufak bir şefkatiniz lazım. Bizim AKEDAŞ şubemizde elektrik mühendisimiz yok Sayın Vekilim. Bu noktada projelerini Elbistan'a veya Maraş'a götürmek, orada imzalatmak zorunda kalıyorlar.
Bunu kayda al da arkadaşlar konuşalım başkanım. Evet.
Şimdi gerekli girişimler de yapıldı ama vardığımız nokta haftada bir buraya Elbistan'dan bir görevli arkadaşım, mühendisimizin gelmesi. O noktada hakikaten projeler hazırlanıp bir hafta beklemesi sıkıntı oluyor. Bir yere de varamıyoruz. Bu noktada sizin ufak bir şefkatiniz lazım. Bir mühendis istiyoruz. Bir de yine elektrikçi arkadaşlarım geldiler, artık onu söyleyeceksen bunu da söyle başkanım dediler.
Hı.
Yüklü elektrik borçları olduğunda bizim burada post cihazı yok. Yine onu taksitlendirme noktasında Elbistan'a gidip orada taksitlendirme yapıyorlar Sayın Vekilim. Bu da çok bir şey değil sanki. İnşallah siz de şefkatinizi esirgemeyin.
Tamam. Estağfurullah. Arkadaşlar bu konuyu görüşelim.
Yani bir yere varamıyoruz, bayağı mücadele ettik yalnız Sayın Vekilim.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum.
Yani burada 85 bin nüfusu olan bir ilçede böyle bir şeyi yapmaları gerekir. Bu bir eksiklik. Dolayısıyla görüşüp onu inşallah arkadaşın burada yapmasını isteyelim.
3-5 ay önceye kadar varmış böyle bir imkan Sayın Vekilim. 3-5 aya kadar da işte böyle bir sorun var.
Tamam.
Ben geldiğiniz zaman dolayı teşekkür ediyorum. Sizinle burada olmak güzeldi, memnun oldum.
Rica ediyorum. Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.